Mimar Sinan'ın Ege'deki tek eseri olan Muradiye Camii,
Deprem terazileri 437 yıldan beri zamana meydan okuyor.
437 yıldır çalışan teraziler hala çalışmaya devam ediyor.
Muradiye Camii ibadete açıldı.
Onlar Türkiye'nin en küçük basın ordusu.
İlk baş 8 saniye sabit görüntü.
Basın mensubu büyükleri gibi olabilmek için emek sarf ediyorlar.
Muradiye... Kafam karıştı ya.
Manisa'da Şehzadeler Ortaokulu ve Gediz Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü işbirliğinde açılan fotoğrafçılık kursunda çocukların iletişimi ve ifade yeteneklerini geliştirmek için haber yazma eğitimi veriliyor. Okuldaki öğrenciler sözsüz anlatım olan fotoğraf çalışmalarını artık yazıya dökerek ifade ve iletişim yeteneklerini arttıracak.
Bugün burada okulumuzun fotoğrafçılık kursuyla alakalı gezimiz oluyor. Burada bugün haberleşme mensubuyla alakalı fotoğraf ve videolar çekmeye çalışıyoruz. Çok mutluyuz.
Amacı çocukların görsel estetik ve iletişim yetilerini arttırmak olan projenin uygulaması ile basın sektörüne ilgisi olan çocuklar birbirleriyle tatlı bir rekabet içinde çalışıyor. Öğrenciler ilk çalışmaları olan restorasyon sonrası ibadete açılan Muradiye Camii'nin haberiyle video, fotoğraf ve anonslar ile konuyu aktarmaya çalışırken çok istedikleri basın mensubu olmanın güzelliklerini ve zorluklarını da bizzat yaşadılar.
Yok. Camimizin en büyük özelliği şu gördüğünüz iki tane terazi taşları. Yani denge sütunları deriz biz buna. Mimar Sinan bunu yaptırdığı bütün eserlerinde bu vardır. Eğer bu taşlar sıkışır da dönmezse demek ki caminin bir yerinde illa bir problem var, bir sıkıntı vardır. O derhal bakılması gerekir anlamında Mimar Sinan'ın bütün eserlerinde bunları görebiliriz.
Muradiye Camii ve Külliyesi hakkında cami yetkililerinden bilgi alan öğrenciler, öğretmenlerinden öğrendiklerini çektikleri görüntü ve haber anonsları ile en iyi şekilde uygulamak için birbirleriyle yarıştılar.
Bugün buraya haber yazmayı öğrenmek için geldik. Haber yazdık, videolar çektik, çalışmalar yaptık fotoğraflar üzerine. Buranın özelliklerini çektik.
Bugün Muradiye Camii'nde fotoğrafçılık kursunun yanında bir de basın eğitimi alıyoruz. Haberimizi, kendi haberimizi kendimiz yazıyoruz. Bugün de Muradiye Camii'nin haberini yapmaya geldik. Gerçekten çok mutluyuz. Birbirimizle, arkadaşlarımızla bir rekabetimiz var. En iyi yazan öğrenci okulumuzda yaptığı haberi yayınlamaya hak kazanacak. Böyle de bir ödülümüz var.
Gerçekten çok çabalıyoruz, çok uğraşıyoruz bunun için. Önemsediğimiz de bir görev. Bunun için çok mutluyuz ve Muradiye Camii'nin tarihini öğrendik. Mimar Sinan'ın Ege'deki tek eseri olduğunu öğrendik. Bugün de kültürümüze bir yine değer kazandırdık. Gerçekten çok mutluyuz.
Şehzadeler Halk Eğitim Merkezi Müdür Yardımcısı Mustafa Tire, Halk Eğitim Merkezi'nin kursu hakkında bilgi verdi.
3000'e yakın kursumuzdan birisi olan fotoğrafçılık kursumuzu Gediz Ortaokulu öğrencilerimizle başarılı bir şekilde sürdürmekteyiz. Bugün de Ege bölgesinin tek, Mimar Sinan'ın Ege bölgesindeki tek eseri olan Muradiye Camii'ni öğrencilerimizle gezdik, fotoğrafladık. Bunlar tabii çocuklarımızda kültürel bilgi birikimini arttırmasında, iletişime girmesinde faydası oluyor. Bu kursları devamlı olarak Gediz Ortaokulu ile açmaya devam edeceğiz.
Gediz Ortaokulu Müdürü Evren Arslan ise öğrencilerin gazetecilik mesleğini öğrenmelerini sağlamaya çalıştıklarını ifade etti.
Restorasyondan sonra ibadete açılan Muradiye Camisi'ne fotoğrafçılık kulübü ile birlikte basına ilgisi olan öğrencilerimizi de getirdik. Bugün burada Türkiye'nin en küçük basın ordusu var. Amacımız öğrencilerimizin tarihi köklerine sımsıkı bağlanmaları, bununla birlikte haber yapma yeteneklerini geliştirmek. Bu sayede bu duygularını, düşüncelerini uzaklardaki arkadaşlarına da duyurabilecekler, paylaşabilecekler.